Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomda slime videosu çekeceğim. Babama dedim ki dün bir slime al gel dedim ama 5 slime almış. Ben de 5 slime'dan 2 tanesini bugün göstereceğim. Biri lacivert, biri mor. Şimdi abi tip yaparak seçelim. Buradan da açılma yerleri var. Oraya kırıyorsunuz. O zaten üstünde bir yazı yazıyor. Oraya kırıyorsunuz. Buradan hemencik yapıyorsunuz. Çıkıyor. Piti piti, karamela sepeti, terazi, lastik, jimnastik. Biz size geldik, bitlendik. Hamama giydik, temizlendik. Dik dik dik. Anne bana çorabımı dik. Maviyi açıyoruz arkadaşlar. Bu mor burada dursun. Oh, baloncuk, baloncuk. Şöyle. Şimdi de baloncuk yapmanın sırrını öğreteceğim. Buradan yapıyorsunuz. Böyle yapıyorsunuz. Bakın. Annem de oynuyor. <laughs> Annem kameranın arkasında da. Ay yapış yapış bu da. Şimdi diğer moru yapacağım arkadaşlar. Şunları bir yapayım hemencik. Zaten hemencik çıkıyor şöyle. Şu parmak aralarına çok geliyor nedense. Oraları çok sevmiş herhalde. Tamam. Şimdi slime'ı toplayayım. Şimdi moruna bakıyoruz arkadaşlar. Ben devam edeceğim. Video bitince çok güzel çünkü oynamak. Wow. Burada da kalmış. Bu kutuları biz koymadık. Zaten vardı, öyle gelmişti. Şöyle üstünde şöyle bir şey. Ay. Çıkmadı. Bakın çizgi. Çizgi. Arkadaşlar bir durdursun annem çünkü Arkadaşlar şimdi annem gitti de kendimi çekmek de o kadar zor ki bir de arka arka çekiyorum şu anda kendimi. Göründüğünü de bilmiyorum. Videomu devam ettireceğim. Hatta şu anda ettiriyorum zorla.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bu da kısa bir video oldu. Ben oynamaya devam edeceğim. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Çocuk kalın. Ben de çocuğum. Hoşçakalın.